bin iki yüz yirmi yılı, Semerkant şehri. Gece yarısı, imparatorluk çadırının içinde. Bir Fars prensesinin günlüğünde kaydettiği satırlar, soğuk bir gerçeği ortaya koyuyor. Beni çağırdığında kalbim dondu. Çünkü biliyordum ki sabah olduğunda ya onun gözdesinden biri olacaktım ya da hiçbir zaman güneş ışığını tekrar göremeyecektim. Bu prenses, Cengiz Han'ın ünlü seçim gecelerinden birini yaşamıştı. Bu geceler, fethedilen şehirlerin en güzel kadınlarının imparator tarafından değerlendirildiği gecelerdi. Fakat bu değerlendirme süreci, tarihin belgelediği en sistemli ve şok edici cinsel dominasyon törenlerinden biriydi. Moğol kaynaklarına göre bu geceler sadece kişisel zevk için değil, psikolojik savaşın bir parçası olarak düzenlenirdi. Fethedilen halkın en değerli varlıkları, kadınları, üzerindeki mutlak kontrolü göstermek, yenilmiş halklara nihai boyun eğme mesajı veriyordu. Çin İmparatorluk kayıtlarına göre her şehrin fethinden sonra sistematik bir güzellik toplama süreci başlatılırdı. Yerel halklar zorla toplanır, eşleri ve kızları sistematik değerlendirmeye tabi tutulurdu. Bu değerlendirme kriterleri son derece spesifikti. Yaş on dört yirmi beş, güzellik standartları, Moğol estetik tercihlerine göre sağlık durumu, doğurganlık göstergeleri, sosyal statü, soylu kan tercih edilir ve en rahatsız edici şekilde cinsel potansiyel değerlendirmeleri. Fars tarihçisi Cüveyni'nin gizli notlarında detaylandırılan bu süreç, modern insan ticaretinin ortaçağ prototipi gibiydi. Seçilen kadınlar ailelerinden zorla ayrılır, imparatorluk kervanlarında Karakurum'a taşınırlardı. Yolculuk sırasında ölüm oranı yüzde otuza kadar çıkabiliyordu. Yetersiz beslenme, hastalık ve intihar girişimleri nedeniyle. Bu sadece başlangıçtı. Cengiz Han'ın cinsel yaşamı, güç dinamikleri, psikolojik manipülasyon ve kültürel yıkımın ölümcül kombinasyonuydu. Modern tarihçilerin çoğu bu konuda sessiz kalır. Çünkü Cengiz Han'ın cinsel uygulamaları geleneksel tarihsel anlatıya uymuyor. Fakat Fars, Çin ve İslami kaynaklarda saklanan gerçek çok daha karmaşık ve rahatsız edici. Marco Polo'nun babası Niccolo Polo'nun özel notlarına göre Moğol sarayında şehvet kanunları adında gizli bir düzenleme sistemi vardı. Bu kanunlar, imparatorluk ailesinin cinsel ayrıcalıklarını, harem hiyerarşisini ve fethedilen kadınların dağıtım sistemini düzenliyordu. Bu sistematik yaklaşım sadece ilkel şehvet değildi. Son derece sofistike bir sosyal mühendislik projesiydi. Her fethedilen toprakta yerel gen havuzunu Moğol D N A'sı ile geliştirmek, kültürel kimliği genetik düzeyde yok etmek için tasarlanmıştı.
Çinli simyacı kayıtlarına göre Cengiz Han saray doktorlarından düzenli üreme raporları istiyordu. Hangi etnik kombinasyonlar daha güçlü çocuklar üretiyordu, hangi soy hatları korunmalı, hangi genetik özellikler ortadan kaldırılmalıydı? Bu ortaçağ öjeni programı yedi yüz yıl sonrasının Nazi ideolojisini öngörüyordu. En şok edici keşif, saray arşivlerinde bulunan ayrıntılı soy ağaçları şunu gösteriyor ki, Cengiz Han sistematik olarak cinsel karşılaşmalarının sonuçlarını takip ediyordu. Her gebelik, doğum, çocuğun özellikleri, hayatta kalma oranları, her şey titizlikle belgeleniyordu. Bu sadece kişisel kayıt tutma değildi. Stratejik imparatorluk planlamasıydı. Karmakanlı çocuklar, gelecekteki yönetim yapısının omurgasını oluşturacaklardı. Hem Moğol sadakatine sahip olacak, hem de yerel halklar arasında kabul görebileceklerdi. En rahatsız edici gerçekleşme. Modern genetik araştırma, Cengiz Han'ın Y kromozomunun günümüz Asya nüfusunun yaklaşık on altı milyon erkek soyundan geleninde bulunduğunu kanıtladığında, bu ortaçağ genetik emperyalizminin inanılmaz başarısı ortaya çıktı. Cengiz Han'ın harem sistemi sadece çok eşlilik değildi. Askeri hiyerarşi gibi organize edilmiş karmaşık bir güç yapısıydı. Fars Tarşavaş Havasıtı. İşçisi Cüzcani'nin gizli kayıtlarına göre bu sistem yedi farklı seviyeden oluşuyordu. Birinci seviye, hatunlar, yüce eşler. Bunlar siyasi ittifakların sembolü olan kraliyet kanına sahip kadınlardı. Her birinin kendi orduları, toprakları ve hazineleri vardı. En güçlü olanı Börte Ücin, Cengiz Han'ın çocukluk eşi, pratikte ko-imparator gibi işlev görüyordu. Çin kayıtları onun bağımsız diplomatik misyonlar yürüttüğünü, askeri kararlarda veto yetkisine sahip olduğunu gösteriyor. İkinci seviye, Yeşil Çadır kadınları, eski kraliyet. Bunlar fethedilen krallıkların eski kraliçeleri, prensesleri ve soylu kızlarıydı. Cinsel yoldaş olmanın yanında kritik istihbarat varlıklarıydı. Eski toprakları hakkında ayrıntılı bilgi, potansiyel isyan planları, gizli hazine yerleri, bildikleri her şey samimi seanslar yoluyla çıkarılıyordu. Üçüncü seviye, altın çember, seçkin cariyeler. Her büyük fetihten sonra düzenlenen sistematik güzellik yarışmalarının kazananlarıydı. Sadece fiziksel güzellik değil, sanatsal yetenekler, zihinsel yetenekler, dil becerileri de değerlendiriliyordu. Bu kadınlar kültürel elçiler olarak işlev görüyor, fethedilen medeniyetlerin sanatlarını, edebiyatını, müziğini Moğol sarayına tanıtıyorlardı. Dördüncü seviye, dönen mevsimler, mevsimlik cariyeler. Çin yıllıklarına göre her mevsim için farklı etnik kökenlerden tam olarak kırk kadın seçiliyordu. İlkbahar için Orta Asya Türk kadınları en verimli kabul ediliyor, yaz için Fars güzelleri şehvanilik konusunda ün yapmış, sonbahar için Çin saray hanımları incelik nedeniyle ödüllendirilmiş, kış için Rus ve Avrupalı esirler egzotik çekicilik nedeniyle değerlendirilmiş.
Beşinci seviye. İnci Köşkü. Özel kurtesanlar. Özel cinsel teknikler ve eğlence becerileri için seçilen kadınlar. Tantrik uygulamalar, erotik masaj, afrodizyak hazırlama, cinsel iyileştirme sanatları, her alan için özel eğitim almış uzmanlar. Bu bilgi çoğunlukla fethedilen tapınaklardan zorla çıkarılan kutsal geleneklerden geliyordu. Altıncı seviye, eğitim bahçeleri, gelecek hazırlık havuzu. on iki on altı yaş arası kızlar gelecekteki cariye pozisyonları için kapsamlı dört yıllık eğitim programlarına alınıyordu. Müfredat dilleri, Moğolca, Farsça, Çince sanatları, müzik, dans, şiir, pratik becerileri, masaj, bitki bilimi, cinsel teknikler ve en önemlisi kültürel silme terapisini içeriyordu. Orijinal kimliklerini sistematik olarak unutmayı öğreniyorlardı. Yedinci seviye, fayda hizmetçileri, işlevsel destek. Bunlar cariye değil ama temel destek personeliydi. Yaşlı eski cariyeler, şimdi danışmanlar, tıbbi görevliler, gebelik, cinsel hastalık önleme, doğum kontrolü, güvenlik görevlileri, haremi koruyan kadın savaşçılar ve istihbarat operatörleri, diğer seviyeler arasında casuslar. Bu hiyerarşi sadece organizasyonel kolaylık değildi, psikolojik kontrol mekanizmasıydı. Kadınlar sürekli daha yüksek pozisyonlar için yarışmaya teşvik ediliyordu. Bu da birleşik direnci önleyen iç çatışmalar yaratıyordu. Cengiz Han'ın en rahatsız edici buluşlarından biri, fethedilen her şehirde düzenlenen seçim geceleriydi. Bu törenler, kamuoyu önünde aşağılamayla özel tahakkümün ölümcül kombinasyonuydu. İbn el-Esir'in vakainamelerine göre bu geceler özel ritüel protokollerini takip ederdi. Süreç üç aşamada organize edilirdi. Kamuoyu sergisi, özel değerlendirme ve nihai seçim. Birinci aşama, kamuoyu sergisi. Şehrin fethinden tam üç gün sonra merkez meydanda büyük toplantı organize edilirdi. Tüm hayatta kalan nüfus katılmaya zorlanırdı. Moğol subayları sistematik olarak soylu aileleri, zengin tüccarları, önde gelen vatandaşları öne çağırırdı. Eşleri, kızları, kız kardeşleri, tüm kadın akrabaları kamusal platformda sergilenirdi. Bu sergi sadece görsel değildi. Ayrıntılı fiziksel muayeneler kamuoyunda gerçekleştirilirdi. Boy, kilo, diş sağlığı, cilt durumu, saç kalitesi, meme boyutu, kalça ölçüleri. Çinli hekim Wang Kan'ın gizli günlüğünde belgelenen ölçümler inanılmaz derecede ayrıntılıydı. Optimal doğurganlık için bel kalça, meme bel, boy bacak uzunluğu oranları arasındaki belirli oranlar hesaplanıyordu.
En aşağılayıcı yön, erkek aile üyeleri kadınlarının muayene sürecini izlemeye mecbur ediliyorlardı. Bu kasıtlı psikolojik erkeksi güçsüzleştirme stratejisiydi. Yenilmiş erkeklerin en değerli varlıklarını koruyamadıkları gösteriliyordu. İkinci aşama, özel değerlendirme. Seçilen adaylar, büyük şehir başına genellikle iki yüz beş yüz kadın, imparatorluk çadır komplekslerine taşınırdı. Burada Cengiz Han tarafından kişisel olarak bireysel görüşmeler yapılırdı. Bu görüşmeler çok katmanlı değerlendirme süreciydi. Birinci katman, fiziksel samimiyet değerlendirmesi. Kadınlar tamamen soyunmaya, kültürlerinden geleneksel danslar sergilemeye, çeşitli pozlar yoluyla esneklik göstermeye zorlanırdı. Fars kayıtları hem esneklik hem isteklilik ölçmek için belirli cinsel pozisyonların test edildiğini gösteriyor. İkinci katman, psikolojik profil çıkarma. Aile geçmişi, eğitim, diller, sanatsal yetenekler, dini inançlar hakkında ayrıntılı sorgulama. Fakat en önemlisi, boyun eğme göstergeleri analiz ediliyordu. Emirlere ne kadar hızlı itaat ettikleri, direniş seviyeleri, uyum potansiyeli. Üçüncü katman, uyumluluk testi. Zoraki cinsel karşılaşmalar için örtmece terim. Seçilen adaylar zorla samimi seanslara katılmaya mecbur ediliyorlardı. Performans, tepki verme, duygusal reaksiyonlar dikkatle gözleniyor ve belgeleniyordu. Üçüncü aşama, nihai seçim. Üç değerlendirme aşamasına dayanarak kadınlar farklı harem seviyelerine kategorize ediliyorlardı. Seçim oranları tipik olarak yüzde beş harem hiyerarşisine kabul edildi, yüzde on beş generaller ve subaylara atandı, yüzde yirmi beş hizmetçi ve işçi olarak görevlendirildi, yüzde elli beş ya idam edildi, direnç gösterdiyse ya da uzak pazarlara köle olarak satıldı. Çinli tarihçi Zhao Hong'un gizli kayıtlarında belgelenen Zhongdu, Pekin fetih vakası. Başlangıçta üç bin kadın muayene edildi. Sadece kırk yedisi imparatorluk haremine kabul edildi. yüz elli altı kadın uygunsuz tutum nedeniyle idam edildi, kalanı ordu safları arasında dağıtıldı. En travmatik yön. Tüm süreç kasıtlı olarak birkaç hafta boyunca uzatılırdı. Belirsizlik, sahte umutlar, rastgele cezalar yoluyla psikolojik işkence. Birçok kadın, nihai seçim duyurusundan önce zihinsel çöküntü yaşardı. Cengiz Han'ın cinsel uygulamalarının en şok edici yönü, ilkel olmaktan ziyade şaşırtıcı derecede bilimsel yaklaşımıydı. Modern antropologlar bu sistematik yaklaşımı proto-öjenik olarak sınıflandırıyor. Moğol gizli tarihinde kayıtlı özel düzenlemelere göre Cengiz Han fethedilen nüfusların genetik karışımını dikkatle planlıyordu. Her etnik gruptan seçilen kadınlarla belirli zamanlarda samimi olmak, sonuçta ortaya çıkan çocukların özelliklerini gözlemlemek, başarılı kombinasyonları tekrar etmek.
En rahatsız edici belgeleme, Çinli simyacı Li Shize'nin gizli notlarında bulunuyor. Bu notlara göre Cengiz Han saray hekimlerinden üreme optimizasyon raporları istiyordu. Hangi etnik kombinasyonlar daha güçlü çocuklar üretiyordu, hangi fiziksel özellikler korunmalıydı, hangi soy hatları ortadan kaldırılmalıydı. Bu sistematik yaklaşım sadece kişisel merak değildi. Uzun vadeli imparatorluk stratejisinin parçasıydı. Karma kanlı çocuklar hem Moğol güç yapısına sadık olacak hem de yerel halklar arasında kabul görebileceklerdi. Modern D N A araştırması bu stratejinin inanılmaz başarısını kanıtlıyor. Cengiz Han'ın Y kromozomu günümüz dünya nüfusunun yaklaşık yüzde sıfır nokta beşinde bulunuyor. Bu rakam sistematik genetik yayılmanın matematiksel kanıtı, detaylandırılmış genetik program. Fars alimi İbn Sina'nın gizli el yazmalarında belgelenen Nesli Şerif, Şerefli Nesil programına göre Cengiz Han özel genetik hedefler belirliyordu. Fiziksel güç, Moğol erkeklerinin savaşçı özelliklerini korurken yerli kadınların estetik güzelliğini birleştirmek. Zihinsel kapasite, Çin Mandarin sınıfının zekasını, Fars şairlerinin yaratıcılığını, Arap bilim insanlarının mantığını harmanlama. Coğrafi adaptasyon, her iklim bölgesi için optimize edilmiş karışım formülleri, sıcak çöller, soğuk stepler, nemli ormanlar. Kültürel köprü, hem Moğol değerlerini benimseyen hem de yerel gelenekleri anlayan hibrit nesil yaratma. En sinister detay, bu program için özel genetik kayıtçıları istihdam ediliyordu. Bu scribes, her çocuğun fiziksel özelliklerini, zihinsel kapasitelerini, hastalık dirençlerini, yaşam sürelerini kaydediyordu. Başarılı kombinasyonlar, gelecekteki üremeler için şablon olarak kullanılıyordu. Cengiz Han'ın cinsel tahakküm stratejisi, saf fiziksel kontrolden çok daha sofistike psikolojik manipülasyon tekniklerini kullanıyordu. Fars saray hekimi İbn Sina'nın gizli el yazmalarında detaylandırılan bu teknikler, modern psikolojinin karanlık uygulamaları gibi görünüyor. Birincil teknik, duygusal bağımlılık yaratma. Fethedilen prensesleri ve soylu kadınları önce tamamen izole ederdi. Ailelerinden, kültürlerinden, dillerinden. Sonra kademeli olarak ayrıcalık vermeye başlardı. Özel yiyecekler, lüks giysiler, özel odalar. Bu ayrıcalıklar her zaman cinsel uyumla doğrudan bağlantılıydı. Psikolojik bağımlılık döngüsü şöyleydi. İlk hafta. Tamamen yalıtım, asgari beslenme, karanlık hücreler. İkinci hafta.
Küçük iyileştirmeler, temiz su, basit yemek, cinsel itaat karşılığında. Üçüncü hafta, lüks eşyalar, güzel giysiler, daha ileri samimi hizmetler karşılığında. Dördüncü hafta, sosyal ayrıcalıklar, diğer cariyelerle iletişim, tam boyu, eğme karşılığında. Fars kayıtları bu sistemin yüzde seksen beş başarı oranına sahip olduğunu gösteriyor. Direnen yüzde on beş ise örnek olarak halka açık idam ediliyordu. İkinci teknik, rekabetçi harem dinamikleri. Birden fazla kadını kasıtlı olarak imparatorun ilgisi için yarıştırırdı. Fars kayıtları Cengiz Han'ın aylık tercih törenleri düzenlediğini gösteriyor. Burada cariyeler çeşitli becerileri sergiliyorlardı. Şarkı söyleme, dans etme, hikaye anlatma, masaj. Kazanan münhasır erişim elde ederdi. Kaybedenler aşağılanmayla karşı karşıya kalırdı. Bu yarışmaların psikolojik etkisi yıkıcıydı. Kadınlar birbirlerine karşı düşmanlık beslerdi. Birleşik direniş imkansız hale gelirdi. Sürekli performans baskısı özgüven kırardı. Favori olmak için ahlaklarından ödün vermeye razı olurlardı. Üçüncü teknik, kültürel kimlik silme. Fethedilen kadınları geleneksel giysilerini, dillerini, adetlerini terk etmeye zorlardı. Çin vakainameleri kadınlara yeni Moğol isimleri verildiği, yeni kimlikleri benimsetildiği törensel yeniden doğuş ritüellerini anlatır. Bu süreç cinsel boyun eğmeyle psikolojik olarak bağlantılıydı. Kimlik silme aşamaları. Dil yasağı, ana dillerini konuşmak cezalandırılırdı. Dini ritüel yasağı, geleneksel ibadetleri yasaklanırdı. Giyim değişikliği, Moğol kıyafetleri zorunlu kılınırdı. İsim değişikliği, yeni Moğol isimleri seremonyal olarak verilirdi. Bellek manipülasyonu, geçmişleri hakkında yanlış anılar dayatılırdı. İbn Battuta'nın sonraki seyahatlerinde gözlemlediği vaka. Harezmli prenses yakalandıktan üç yıl sonra tamamen Moğol kimliğini benimsemişti. Orijinal ismini, dilini, hatta çocukluk anılarını bile unutmuştu. Bu seçici amnezi, sistematik psikolojik koşullandırmanın sonucuydu. Cengiz Han'ın en gizli uygulamaları, geleneksel Moğol şamanizmini cinsel tahakküm ile kaynaştırmasıydı. Bu ritüeller dış dünyadan tamamen gizli tutuldu, sadece iç çevre erişime sahipti. Moğol şaman Teb Tengri'nin yasak metinlerine göre, Cengiz Han cinsel enerjinin ruhsal güçle doğrudan bağlantı sağladığına inanıyordu. Fethedilen kadınlarla samimi eylemler sadece fiziksel zevk değil, onların tüm medeniyetleri üzerinde ruhsal tahakküm temsil ediyordu.
En rahatsız edici ritüel, ruh bağlama törenleri. Bu törenler sırasında seçilen kadınlara özel şamanik ilaçlar verilir, muhtemelen halüsinojenik otlar trans hallerine sokulurdu. Bu halde ayrıntılı cinsel ritüeller gerçekleştirilir, kadınların ruhları sözde Moğol panteona bağlanırdı. Fars mistik Hallacı Mansur'un gizli gözlemlerine göre bu törenler dolunay gecelerinde gerçekleştirilir, özel astronomik hizalamalarda zamanlanırdı. Katılımcılar, Cengiz Han Plar seçilen kadın, Plala şaman rahipler, çıplak tören çemberinde ilahi okuma, dans etme ve aşamalı cinsel eylemler gerçekleştirirlerdi. Ritüel süreci beş aşamadan oluşuyordu. Arınma. Kadın özel otlarla yıkanır, vücudu kutsal sembollerle boyanırdı. Trans indüksiyon. Halüsinojenik içecekler ve ritmik davullarla bilinç değişikliği, ruhsal çağırma. Şamanlar kadının koruyucu ruhlarını çağırır ve bağlardı. Cinsel birleşme. Cengiz Han ile kadın arasında ritüelistik samimi temas. Ruh transfer. Kadının ruhsal enerjisinin Moğol panteonuna aktarılması. En şok edici detay. Bu törenler kasıtlı olarak kadınların orijinal dini inançlarını psikolojik olarak yıkmak için tasarlanırdı. Hristiyan, Budist, Müslüman, Zerdüşt kadınları törene sırasında kutsal nesnelerini saygısızlık etmeye zorlanırdı. Bu nihai ruhsal boyun eğmeydi. Şamanik cinsel büyü uygulamaları. Moğol gizli şaman metinlerinde kayıtlı özel teknikler. Kurtların dansı. Kadınlar kurt kostümü giyerek ilkel dans ritüelleri icra ederdi. Gökten düşen ateş. Özel afrodizyaklar ve nefes teknikleriyle ekstaz indüksiyonu, ruhların evliliği. Çoklu partner ritüelleriyle ruhsal enerji birleştirme, atların gücü. At. Sembolizmi kullanarak dominasyon ve boyun eğme ritüelleri. Bu ritüeller sadece bireysel psikolojik yıkım değil, tüm kültürlerin ruhsal temellerini hedef alıyordu. Fethedilen medeniyetlerin en kutsal inançları sistematik olarak saygısızlık edilir ve Moğol üstünlüğü altında yeniden tanımlanırdı. Cengiz Han'ın cinsel davranışının en kafa karıştırıcı yönü, gerçek sevgiyle sistematik sömürü arasındaki keskin çelişkilerdi. Kitlesel cinsel köleliği organize eden aynı adam, aynı zamanda belirli kadınlara benzersiz güç ve koruma veriyordu. Börte Ücin vakası mükemmel örnekti. Cengiz Han'ın başeşi sadece cinsel partner değildi, ortak yöneticiydi. Siyasi kararlarda eşit söz hakkına sahipti. Askeri kampanyaları etkiliyordu, diplomatik müzakerelerde temsil ediyordu. Bu düzeyde kadın güçlendirmesi on üçüncü yüzyılda devrimciydi.
Börte'nin gücü, kayıtlara geçen örnekler. iki bin on birde Jin Hanedanlığı Savaşı'nda strateji belirleme yetkisi Moğol yasalarında, Yassa, kadın haklarını güçlendiren maddeler ekleme. Uluslararası evlilik anlaşmalarında nihai karar verme otoritesi, kendi kişisel ordusu ve müstakil toprak yönetimi, fakat aynı sistem içinde binlerce yakalanan kadın tamamen nesneleştirme yaşıyordu. Çin kayıtları yakalanan Song Hanedanlığı prenseslerinin hayvan gibi dağıtıldığını generallere gösteriyor. Hiç hakları, koruma, geri dönme umudu yoktu. En ironik çelişki, Cengiz Han'ın kendi yasaları tecavüze sert cezalar veriyordu. Eğer Moğol vatandaş dahilse. Fakat fethedilen halkların kadınları için böyle korumalar mevcut değildi. Onlar otomatik olarak haklara sahip insanlar yerine savaş ganimetleri olarak sınıflandırılıyorlardı. Seçici ahlak örnekleri. Moğol kadını taciz eden Moğol erkeği, idam cezası, fethedilen şehir kadınını taciz eden Moğol erkeği. Legal hak olarak kabul, Moğol kadını koruyan yasalar. kırk yedi madde. Fethedilen kadınları koruyan yasalar. sıfır madde. Bu seçici ahlak stratejik hesaplamaydı. Moğol kadınlarını koruyarak iç istikrar sağlıyordu. Fethedilen kadınları sömürerek dış tahakküm kuruyordu. Psikolojik çelişkiler. Cengiz Han aynı gün içinde. Sabah, kendi kızının eğitimi için en iyi öğretmenleri tutar. Öğlen, yakalanan düşman generalinin kızını cariye olarak dağıtır. Akşam, eşi Börte ile politik stratejileri eşit ortaklar olarak tartışır. Gece, zorla getirilen prensesi cinsel köle olarak kullanır. Cengiz Han, bin iki yüz yirmi yedide gizli bir yerde öldüğünde geride bıraktığı cinsel miras benzersiz kapsamdaydı. Sadece biyolojik soyundan gelenler değil, tüm medeniyetlerin genetik ve psikolojik yapısını kalıcı olarak değiştirmişti. Modern tahminler onun doğrudan cinsel partnerlerinin üç bin kadın arasında olduğunu öne sürüyor. Fakat dolaylı etki çok daha büyüktü. Onun sistematik cinsel politikaları Avrasya genelinde milyonlarca aileyi etkiledi. Fethedilen topraklarda geleneksel evlilik kalıpları, aile yapıları ve cinsiyet rolleri tamamen dönüştü. En rahatsız edici miras. Cengiz Han'ın cinsel stratejileri gelecekteki fatihler için şablon haline geldi. İskender'den Napolyon'a kadar askeri liderler fethedilen halklar üzerinde cinsel tahakküm kurma güç konsolidasyonunun temel parçası olarak gördüler.
Günümüz dünyasında, Orta Asya ve Doğu Avrupa'da milyonlarca insan onun genetik belirteçlerini taşıyor. Fakat bu biyolojik mirasın altında gizlenen psikolojik yaralar, kültürel travma, kimlik karmaşası, nesiller arası hasar hala devam ediyor. En şok edici gerçekleşme, genetik çeşitlilik ve kültürel karışım dediğimiz şey, çoğunlukla sistematik cinsel şiddetin örtbas edilmiş terimleri. Cengiz Han'ın halk hoşgörü ve entegrasyon politikaları aslında ilerici yönetişim süsü verilmiş ayrıntılı cinsel sömürü sistemleriydi. Matematiksel gerçek. Modern D N A araştırması, Asya nüfusunun yüzde sekizinin onun soyundan geldiğini gösteriyor. Bu rakam, tarihteki en büyük sistematik genetik manipülasyonun kanıtı. Bir adamın cinsel politikaları, milyonlarca insanın biyolojik kimliğini şekillendirdi. Felsefi soru. Eğer büyüklük, kendi türünün geleceğini genetik düzeyde şekillendirmekse, Cengiz Han gerçekten tarihin en başarılı insanı mıydı? Yoksa bu başarı en karanlık yöntemlerle mi elde edildi? Son paradoks. İnsanlığın en büyük fetih hikayelerinin altında sistematik cinsel tahakküm ve kültürel yok etme gizli. Tarihin kahramanları aynı zamanda en büyük seksüel predatörleridir. Acaba diğer büyük fatihler, Sezar, İskender, Napolyon da benzer karanlık cinsel sırları dahil ediyor muydu zafer anlatılarının arkasına? Yoksa Roma gladyatörlerinin gizli yaşamları mı? Yoksa Viking yağmacılarının kadınlarla olan yasak ilişkileri mi daha şok edici?